Merhaba arkadaşlar. Sizlere bir ay kadar önce ektiğim, diktiğim daha doğrusu maralfalfaları gösteriyorum. Bunlar yaklaşık bu boya geldiklerinde tavuklar tarafından bir istilaya uğradı ve hepsini yediler. Ben de tekrar böyle yukarıya pencere kenarına alarak tekrar koruma altına aldım. Yaklaşık ikinci haftasına döndüler. Tekrar boylandılar. Düzelmeye başladılar. Bir kısmı da şurada. Bu şekilde buradalar. Ben bunları deneme amaçlı olarak diktim. İlk kez işte bakacağız nasıl bir durum, yani nasıl olacaklar diye. Dedikleri gibi bir görüntü, bir verim var mı yok mu onları deneyeceğiz. Kendim burada da yetiştirdiğimin bir kısmı da burada. Bunların hepsi tavuklar tarafından istilaya uğramıştı maalesef. Bir gün bir sabah bir kalktım baktım ki hepsi sadece dalları kalmış bir vaziyette bırakılmışlar. Ben de tekrar aldım, bu pencere kenarlarına dizerek böyle tekrar suladım. Yaklaşık 2 hafta oldu olmadı tekrar bu boya geldiler. Kışı nasıl geçirecekler, işte geçirip geçirmeyeceklerini merak ediyorum. Bugün Kasım'ın ortalarına geldik yaklaşık. Bugün ayın 12'si mi artık tam kesin bilemiyorum da sanırım öyle bir şey Kasım'ın. Evet, bugün 12 Kasım doğru. Cuma günü 10 Kasım'dı galiba. Cumartesi, pazar. Bugün de pazar. Evet, bugün 12 Kasım 2023 pazar. Maralfalfalarımız bu şekilde. Başka birkaç yere daha bir dikim yaptım. Onları da merak ediyorum. Nasıl olacaklarını bakalım. Dedikleri gibi mi yoksa değil mi? Deneyerek öğrenmiş olacağız yani. Verim olayı nasıl olacak? Bunlar fidan olarak ben fidan değil de çelik olarak Adana'dan aldım. Geldim, getirip buraya diktim. Bakıyorum şimdilik. Bu şekilde. Eğer kutulara dikmemiz bir sebebi de ilkbaharda bunları şöyle birkaç böyle bir arazi vardı. Az bir küçük bir arazi. Böyle bir kenarına oraya bir deneme amaçlı bir dikim yapacağım tekrar buradan köklendirip. Soğuklarda eğer zarar görme durumu söz konusu olursa kapalı bir yere almayı planlıyorum şimdilik. Yani bu kışı nasıl geçirecekler diye. Bir bakalım. Bu arada birkaç tane dışarıya diktiğim de var.
Yani açık araziye diktiğim de var. Hani bunlar dikmeyi planladığım yere de gittim. Birkaç kökte oraya çelik. Oraya da diktim. Onlar o açık arazide nasıl olacak diye bakıyorum. Onlar da yine büyümüşler ama boyları birkaç tanesinin oradakileri de şu boya kadar gelmişlerdi. Şunun boyu kadar uzamışlardı böyle. Daha bir kalın olmuşlar tabii orada açıkta oldukları için. Bunlar kutuda olunca biraz daha ince duruyorlar. Ama ben bunları burada köklendirme amaçlı, köklendirip bu kışı geçirme amaçlı. Kışı geçirdikten sonra buradan ilkbaharda büyük ihtimal Mart ayında olabilir ya da Mart'ın sonuna doğru bunları <clears throat> toprakla buluşturmayı planlıyorum. Ve gelişimlerini sizinle de paylaşmayı düşünüyorum. Nasıl bir gelişim gösterecekler, nasıl bir gelişmeleri olacak. Bundan sonra işte haftalık çekimler yapabilirim. Haftalık çekimlerle size bu maralfalfa bitkisi hakkında ben de kısaca yani küçük bilgiler vermeye çalışacağım. Gelişimlerinin nasıl olacağına dair, soğuklardaki etkileşiminin nasıl olacağına dair ve ölmezsek eğer Allah izin verir de baharda bunlar toprakla buluşturursak <clears throat> sonuçta nasıl bir gelişme gösterecekler, bunları detaylı olarak sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Allah yolumuzu açık eylesin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.